Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ne göstereceğim biliyor musunuz? Tırnak bakımımı göstereceğim arkadaşlar. Tırnağımda neler kullanıyorum. Bu çanta tırnak tam tamamen benim tırnak tırnaklarımla alakalı <laughs> bir çanta. Tırnak bakımım, işte tırnak, genel tırnak çantası yani bu. Hemen size göstermek istiyorum nelerim var. <laughs> Yeni ürünler de ekledim, size göstermek istiyorum o yüzden. E, açabilirsem çantayı. Açılıyor aslında ama ipleri takılmış, o yüzden açamıyorum. Biraz zorlanıyoruz. Ha, şimdi çıkarttım. Şöyle bir tırnak bakım. Ee, şöyle hemen göstereyim arkadaşlar nelerim var. Watsons'ın oje kurutucu spreyi var çantamda bu şekilde. Ee, bunu ojeyi sürdükten sonra şu anda tırnaklarımda böyle karmaşık bir model yaptım. Ee, bunun üstüne bir şey yapmayı düşünüyorum ama şu anlık bununla e, devam ediyoruz. Şöyle bir oje kurutucu sprey var. Bu oje sürdükten sonra kullanıyorum bunu. Ojemi kurutması için. Devam <laughs> ediyoruz. Şöyle bir şey var. Bu tırnak yapıştırıcı arkadaşlar. Tırnak yapıştırıcısı. Buna şöyle bir dakika. Tırnak yapıştırıcısı var iki tane bu şekilde ve e, törpü aleti var ve tırnağı çıkartma aparatı var. Bu şekilde böyle kutuya koydum bilerek böyle pakete. Ama bu yapıştırıcılar e, tırnağın beraberinde gratisten aldım. Reklam değil hiçbirisi. Tırnağın beraberinde çıktı ama hiçbir etkisi yok. Yani yapıştırıcılar hiçbir şekilde kuvvetli değil. Burada da e, asıl yapışkan yapıştırıcıları var ama hiç kuvvetli olmadığı için yapıştırıcıları e, bende yapışkan var arkadaşlar. Bu yapıştırıcılar yanında koyuyorlar ama gerçekten hiçbir etkisi yok ve hemen tırnak çıkıyor. Yani bir harekette bir şeyi zorladığınızda, bir elinize bir şey alıyorsunuz ve zorladığınızda tırnak çıkıyor. O yüzden bunları kullanmıyorum. Çıkması hoşuma gitmiyor o yüzden. Ee, belki kullanırım bilmiyorum ama yani bir sağlamlığını görmedim. <laughs> Geçici yapıştırıcı gibi bir şey. Burada tırnaklarım var. Ee, böyle modelli bayağı, bayağı fazla tırnaklarım var. Her modelden tırnak var. Karışık tırnakları da çok seviyorum zaten. Bu şekilde tırnaklarım var. Sonra şöyle oje silici aparatlar var bende. Benjin. Bunları gratisten almıştım. Oje silici e, pedler var bu şekilde. Hemen göstereyim size. Bir böyle var, bir de böyle var. Bu şekilde. Yine devam ediyoruz. Şöyle ojem var. Wake Make. E, Olive Young'dan bir oje arkadaşlar. Kore'ye gittiğimde almışım. Bu şekilde kalpli ojeler. Kalbi çok gelmiyor bu arada. Kalbini özel özel sizin çıkartmanız gerekiyor yapıştırmak için. E, bunu da işte bu o, tırnak çıkarıcı aparatla da bundan e, kalp çıkartıp bir şey düzeltilebilir yani. Böyle de bir şey düşünüyorum.
Sonra şöyle Olive Young'dan yine çok fazla ojem yok. Niye diye sorarsanız e, bilmiyorum arkadaşlar, azaldı ojelerim. Eskisi gibi bilmiyorum. Daha çok tırnağa yöneldim. Şöyle bir ojem var. Yine aynı Wake Make markasından bir şekilde böyle bir oje. Bu da parlak bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Böyle bir yapıştırıcım var. Bunu yeni aldım arkadaşlar. Şöyle mini boy ama pahalı. Bayağı fiyatı üç yüz dört yüz lira yani. Pahalı. Rossmann'dan aldım. Reklam değil yine. Şu şekilde bunun yapıştırıcısını denemedim ama kuvvetli bir yapıştırıcıya benziyor. Yani sıkınca falan geliyor zaten ucuna. Gördüğünüz gibi. Ve gerçekten çık çıkmayacak gibi duruyor. Tırnak yapıştırıcısı zaten. Nail. Nail yapıştırıcısı yani tırnak yapıştırıcısı. Böyle bir tırnak yapıştırıcısı. Sadece bu vardı. O yüzden bunu aldım. Çok minik zaten gördüğünüz gibi. Böyle önemli önemli ürünleri çok e, şey yapıyorlar. Şöyle bu markanın böyle bir asetonu var bende. Bunu zaten kullandım birazcık. Ve yine bunu Gratis'ten aldım. Gratis'ten aldığım markanın, bu markayı zaten klasik biliyorsunuz. Böyle bir markanın e, şeyi var, asetonu var. Çok önemli olmadığı için benim için normal bir aseton da çıkartıyor. Şöyle üçlü bir Rival, Rival de Loop herhalde. Rival Love Me diye bir marka Rossmann'ın. Üçlü böyle minik bir manikür seti aldım arkadaşlar. Bunu oje olarak şu anda kullanıyorum. Şu şekilde renkleri. Kapalı pembe, açık pembe ve beyaz. Böyle üçlü. E, şu anda da tırnağımda e, bu pembenin üç dört katı sürülmüş hali var gördüğünüz gibi. Birazcık şey olmuş, e, taşmış ama gösterebilirim. Oje kurutucuyu şey yaptım ve gerçekten tırnaklarım güzel duruyor. Silecektim ama e, kalpli şeylerin üstüne yaptım. Bu şekilde oldu. Şimdi oje kurutucusu aldım bugün dediğim gibi yine. Bunu kullanırsam daha şey olacağını düşünüyorum. Tırnaklarım şu anda bu şekilde. Birazcık kötü ve düzensiz duruyor ama bunu düzelteceğim bir ara. Ama çok kötü durmuyor. Gözüme de batmıyor açıkçası tırnaklarım. O kadar kötü değil yani bakıldığında. Tırnak bakımım bu şekilde. Bu aralar tırnak bakıma çok önem veriyorum arkadaşlar. Bu bu arada mini boy. Küçük boy. Ve bu da bunun büyüğü oluyor gördüğünüz gibi. Bu küçük, bu da büyük oluyor. Hemen koyayım. Size gösterdiğime göre. Tırnak çantam böyle arkadaşlar. Ee, tırnak bakım ve işte tırnak manikür, pedikür genel olarak çantam bu şekilde. Böyle. Ama arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.